Ali Koç döneminde dördüncü sezonunu yaşayan Fenerbahçe'de bu sezon şampiyon olunamazsa büyük bir ihtimalle Ali Koç'un son sezonu olacak. Ali Koç radikal bir karar alıp Vitor Pereira'nın görevine son vermesi gerekiyor. İşte Fenerbahçe'ye önerdiğimiz teknik direktör. Fenerbahçe'ye önereceğimiz antrenör Ivan Leko. Hırvat teknik adam futbolculuk kariyerinin büyük bir bölümünü oluşturan Belçika'da antrenörlük kariyerinde başladı. Leuven takımında antrenörlük kariyerine başlayan Ivan Leko iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında Sint-Truiden'de çalıştıktan sonra burada gösterdiği performans ile Kulüp Brugge'ün başına geçti. iki bin on yedi iki bin on dokuz yıllar arasında iki yıl Kulüp Brugge'ü çalıştıran Ivan Leko bir Belçika Ligi ve bir Belçika Süper Kupası şampiyonluğu yaşadı. Belçika'da daha sonradan Antwerp takımının başına geçen Ivan Leko burada da bir Belçika Kupası şampiyonluğu yaşadı. Son olarak Çin'de Şangay takımını çalıştıran Ivan Leko büyük bir ihtimalle Çin'den ayrılacak. Çünkü Çin futbolunun iflas etmesinden dolayı büyük bir ihtimalle Çin'deki kariyeri uzun süreli olmayacak. Genç olması, sağlam bir ekibe sahip olması ve kendini Avrupa'da kanıtlamak isteyen bir teknik direktör olmasından dolayı Ivan Leko Fenerbahçe'de başarılı olacağını düşünüyoruz.